Şimdi Ordu'da bir otele geldik. Ordu'da bir otele geldik. Gece sabaha karşı yorgunluk halde. Gördüğünüz gibi biraz kiloluyum. Şöyle gelir misiniz? Lavaboya kalktım gece. Kapıyı açtım. Kapı burada son. Tamam, gireyim dedim içeri. Şöyle gelir misiniz biraz daha? Girme şansım hiç yok. Kapı son. Arkama duşakabin var gördüğünüz gibi. Duşakabini şöyle itiyorum camını. Buradan yine sığamıyorum. Buradan. En son şöyle yapıyorum. Şöyle karnımı içe açıyorum. Kollarımı havaya kaldırıp şöyle. Şöyle yine buradan içeri kendimi atıyorum. Buyurun gelin. Yani gördüğünüz gibi. Şöyle, şöyle tutun. Şöyle. Burada lavabo var. Sonra duşakabine gireceğim. Buraya tutar mısınız? Duşa gireceğim. Açıyorum böyle. Gördüğünüz gibi burada bir cam daha var. Buradan açıyorum. Ondan sonra bunu içsem buradan geçemiyorum. Bunu içsem böyle oluyor. En son çareyi şöyle bulduk. Şöyle. Şöyle buradan böyle. Burada camı görüyorsunuz. Buradan böyle duşa girdim gece. Bana böyle. Bundan sonra bunu böyle ittim. Görünüyor mu oradan böyle? Böyle ittim. Duşa girdim. Ulan duştan çıkacağım. Kaldım nerede? Hiç türlü çıkamıyorum. Bak. Ben nereden çıkacağım? Buradan. En son bunun üstüne basarak buradan böyle böyle, böyle mi çıkacağız? Yani böyle bir şey. Bak ya şöyle. Ya böyle böyle bir duşa ben, nedir bu ya? Bu arkadaş bari insanlara aç karnına ananı sikeyim. Yani bari insanları bak takıldı. Ben nasıl çıkacağım ya buradan? Bu nasıl bir tuvalet ya? Böyle bir şey var mı ya? Şuraya bu şekilde bir şey yapmışlar ya. Bu nedir burada ha?